Ama geldiğinde durumu şeydir hocam yani. Gördünüz mü hiç ilk halini?
Yani gördüm tabii ben.
Ağrın var mı şu anda? Tamam. Bir tane miydi hayvan? Tamam. Çok geçmiş olsun. Kendine iyi bak, tamam mı? Ağrın falan olursa içerideki arkadaşlarımıza söylersiniz, tamam mı? Hadi geçmiş olsun. Hastamız Tortum'dan geliyor, 52 yaşında. Orada sabah saat 8-9 gibi hayvanlarına bakmak için girdikten hemen sonra çıkınca kurt tarafından saldırıya vuruyor. Sonrasında hayvanla bayağı bir cebelleşiyor, bir şey yapıyor, uğraşıyor ama sonuçta bir yırtıcı bir hayvan. Yüzünde özellikle yüzünde, kollarında sıyrıklar, yırtılmalar, deride parçalanmalar oluştu. Buraya geldikten sonra ilk tedavisini yaptık. Hayati tehlikesi var mı yok mu kontrol ettik. Gerekli tahlillerini, tetkiklerini yapıp gerekli ilaç tedavisini başladık. Sonrasında tabii ki bu yaralarının ve bu kesilerinin düzelmesi için tabii ki ilgili cerrahi kliniklerde konsülte ettik. Sonrasında tabii çene cerrahisinde müdahale planlanıyor. Tabii ki müdahalesi belirli bir süre sonra planlanacak. Çünkü enfeksiyonu var, enfeksiyon riski var. Kuduz açısından da immünoglobulini verdik ama sonuçta hastanın bir enfektif durumu var. Onun için tabii iyileşme sürecini bekleyeceğiz. Sonrasında da gerekli müdahaleler yapılacak hasta için. Bu hasta grubunda 5 kişiye saldırmış Kireçli köyünde. Tabii bunlardan 3'ü 4'ü daha rahat, daha hafif ama 2 tanesi ağır olarak gelmiş. En ağırı zaten şu anda hastanemizde, diğeri de bölge eğitimde, şehir hastanemizde duruyor. Orada da müdahaleleri sağlanıyor ve müdahaleleri yapılıyor.
Mı gidiyor adli tıbba?
Ayı saldırısı,
Ondan mı oluyor?
Tabii beyin
kafası,
Kafası mı gidiyor?
inceleniyor.
beyin gidiyor.
Serebellumuna bakılıyor.
O da ayrı.
Gerçi acilde yapıp biz internetten görüş aldık da yani her iğne gidiş yerine immünoglobulin yaparsanız tamam, ağzını kapatmayalım. Ağızdan aspirasyon yapalım, tamam mı? Tamam, kanaması durmuş.
O da işte ne zaman belli olacak.
Bak kurdun resmini bana da atsana. Ha.
Ha?
Kurdun resmini çünkü biz de bunu sunumlarda kullanıyoruz.
Her şu an kan tahlili falan alıyorlar.
Hasta acil servisten servisimize devroldu. Kemik ve yumuşak dokuda ilk belirlemeye göre hasar var. Çene kemiğinde bir problem varsa hem onu hem de yumuşak doku tamirini yapacağız. Tabii bunun bir tıbbi bekleme süresi var. O tıbbi bekleme süresi, kuduz enfeksiyonu yayılmaması yönüyle onu beklememiz gerekiyor. Tahmin ediyorum ki 5-7 gün gibi bir süre var. Kurt da öldürülmüş. Onun da Kafası herhalde adli tıpa gidiyor bildiğim kadarıyla. Orada beyninde kuduz olup olmadığına dair incelemeler yapılarak bir takım cisimcikler arıyorlar. O tabii çabuk belli olursa hemen ameliyata alırız. Erken ameliyat zarar vereceği için bekletiyoruz.